Köpüş köpüş, mavi kırmızı el geldi. Ondan nasıl kurtulacağız?
Çabuk ol köpüş, içeri girdi.
Önce dondurma canavarını çağırmanız lazım. Sonra da arkadaşlarını. Onlardan yardım isteyeceksiniz.
Peki ya sonra?
Dondurma canavarı ve arkadaşlarını onu yakalaması için ikna edeceksiniz.
Onları nasıl çağıracağız?
Şu cihazın düğmelerine basacaksınız. Ve de yanınızda para olsun.
Nisa, sende para var mı?
Evet var.
Hadi bende de biraz var, başlayalım.
Geliyor.
Nisa, paraları çıkar.
Tamam çağırdığımızda veririz. Abla bas düğmeye gelsin. Geldi.
<laughs>
Nisa, sende ne kadar var?
Bende bu kadar var.
Bende de bu kadar.
Aa, Melisa ile Nisa buradaymış. Hem de bir sürü parayla.
Hey dondurmacı Ruth, koridordaki mavi kırmızı eli gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam, vay paralara bak. O iş bende dostum.
Hadi gönder, eğer gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam dostum, bekle beni. Yakalayıp hemen getiriyorum.
Aa, Nisa gidiyor.
Oo, işte buradasın.
O ne yapıyorlar?
Mavi kırmızı el. Yakalayacağım seni dostum. Bir sürü para veriyorlar senin için bana. Ah, ne yapıyorsun be? Ah, ne yapıyorsun? Çok güçlüymüş bu.
Savaşıyorlar.
Hadi dondurmacı Ruth.
Bunu nasıl yeneceğim ben? Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlüymüş bu.
Bu paraları düşün. O abla kim yenecek acaba?
Bu elleriyle ne yapıyor be? Ben de ellerimi sallıyorum, bakayım bu ne olacak? İttiriyorum. Ben niye itemiyorum?
Hadi Ruth.
Oh, oh ne oluyor ya? Ah kahretsin, kaybettim.
Abla dondurmacı Ruth düştü. Kaybetti ya. Abla diğerini çağır.
Tamam Nisa.
O geldi.
Hey korsan, mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Şurada gördüm zaten onu. Hemen gidip yakalıyorum.
Hadi burada bekliyoruz.
Gel bakalım mavi kırmızı el, gel bakalım.
Bu da gidiyor, bakalım ne olacak.
Bu ne ben? Oha, mavi kırmızı el. Gel bakalım. Lan, lan, ne vuruyorsun? Lan, vurma. Vuruyor ya. Sen şimdi oh, ne yapıyorsun?
Aa, karşılaştılar.
Hadi korsan.
Sen şimdi görürsün. Hah. Hı? Hah.
Bu yapıyor oluyor, ben yapıyorum niye olmuyor? Hı? Hı?
Korsanı tutacağım da hiç aklıma gelmezdi.
Benim de. Ama yenmesi için dua ediyoruz. Ama savaşıyorlar.
Aa, yakalayacak gibi.
Korsanların gücü adına. Ah.
Aa, korsan düştü abla ya.
Ay.
Öbürünü çağır.
Aa, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsunuz?
Aha geldi.
Beni mi çağırdınız? Şu dışarıdaki kim?
Cadı hoş geldin. Eğer mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Ama yakalarsan.
Onu yakalayacağım. Onu yakalamadan gelmeyeceğim.
Ne diyorsun, yakalayabilir misin?
Tabii ki de şuradan gideceğim, arkasından çıkıp yakalayacağım.
Hadi git yakala, sonra gel paralarını al.
Tamam, bekleyin beni burada. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bekleyin.
Abla şunun girişine bak.
Herhalde yenecek. Ne yapıyor bu ya?
Mavi el kırmızı el buradasın demek. Oy, o, oy, o, ey, o, o. Ah, ah, yendi beni.
Of ya, kaybetti. Abla diğerini çağır.
Diğeri neydi?
Hello Neighbor tabii ki de.
Tamam. Nisa çağırdım.
Aa geldi.
Geldi. Hello Neighbor hoş geldin. Eğer kırmızı mavi eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Diğerleri yakalayamadı.
Evet, diğerleri yakalayamadı.
Ben diğerlerine benzemem. Mavi el kırmızı el de kimmiş ya? <laughs> Bekleyin çocuklar, getireceğim. Bu paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni.
Gitti, ne yapacak acaba?
Hello Neighbor ne yapabilir ki?
Mavi kırmızı el ondan daha güçlü gibi.
Ay bu da kıpkırmızı ya.
Neredesin ya? Oh, ona, bu ne lan?
O karşılaştırıyor.
Ay, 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 ah, ah, ah.
Abla Hello Neighbor da düştü ya.
Mavi kırmızı el hoş geldin.
Abla biz niye yapıyoruz?
Bilmiyorum ki Nisa o yapıyor, biz de yapıyoruz.
Niye geldi acaba bu? Abla köpüşe bakıyor.
Köpüşümü alacak.
Hey mavi kırmızı el. O köpüşü bırak, bu paraların hepsi senin.
Evet, bunların hepsini sana veririz ama o köpüşü bırak.
Ve git buradan.
Evet.
Abla alıyor paraları.
Aldı Nisa. İyi, en azından köpüşü kurtardık.
Abla arabanın anahtarını da aldı.
Nisa arabayı da kaçıracak.
Koş!
Koş!
Sen koş koş! Su bombaları geldi.
Benim su bombalarımı ver.
Ne oluyor ya?
Cadı kardeşimi kaçırıyor. Aa, dışarı çıkardı.
Aa, arabaya bindiriyor.
Azra, bir şey yapmalıyız.
Melisa su bombaları burada mı?
Evet, hepsi burada.
Melisa koş, su bombalarını arabaya atıp onu durduracağız.
Balkondan arabaya atalım. Sonra da durduralım.
Abla amca!
Ne oldu ya?
Baba.
Zombi cadı abla geldi. Nisa'yı kaçırdı.
Evet. Arabasına bindirdi.
Zombi cadı abla geldi, Nisa'yı mı kaçırdı?
Evet.
Evet.
Arabaya mı bindirdi?
Evet.
Ne yapacağız?
Bunu onun arabasını durduracağız bunlarla.
Bunları onun arabasına atıp durdurmaya çalışacağız.
Aa, su bombalarını arabasına atıp durdurmaya çalışacağız.
Evet. Baba hadi hemen gidelim.
Yürü yürü, hareket etmeden. Arabasına atıp nasıl durduracağız? Hareket etmiştir. Orada mı? Orada mı? Bakayım bir.
Burada burada. Orada yan duruyor bak.
Han nerede? Yan mı duruyor? Han nerede?
O araba. Üstü açık, şapkası gözüküyor.
Aa, üstü açık.
Evet baba.
Bir saniye. Aa, cadı abla orada. Arabanın içinde. Oo, arabadan çıkıyor.
Yukarı çıkarıyor.
Aa, elleri.
Baba bir balon al, bir balon al.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dur. Oo, kafayı çıkardı. Kafayı çıkardı. Melisa kafayı çıkardı. Atın atın. Atın.
Atalım mı?
At at. At arabasını at. At at, durdur Melisa, şunu durdur. Kardeşini kaçırıyor.
Gelmiyor ki.
Cadının içine sokmaya çalış. Oh. Aa, su bombaları nereye atıyorsun Azra?
Gelmiyor ki.
İçine atacaksın.
Gelmiyor.
Ya baba olmuyor.
Aa, içine at, içine.
Yetişmiyor.
Yetişmiyor.
Aa, bir şey diyeceğim, bir şey. Bak üst çatısı var ya, açık unutmuş cadı.
Evet.
Üstteki pencereyi açık unutmuş. Olmuyor.
Olmuyor, yetişmiyor.
Oh.
Baba ya.
Aa, neresine attın? Ya yetiştiremedin Azra.
Yetişmedi.
Melisa yetiştiremiyorsunuz. İçine sokacaksınız. Üst camdan içine. Hadi.
Ya baba olmuyor.
Ya çok yakındı.
Of, olmadı ya.
Arabanın kenarına gelip
Evet.
Bir daha deneyeceğim.
İçine girer mi? Oh, adam geçiyor.
bir daha at Azra.
Adam geçiyor, dur. Aa, cadı var ya, adamı Nisa'yı bırakıp adamı alır mı dedim ama almadı.
Amca Nisa'yı kurtarmak için atıyorum.
Azra, Azra şunu içine sok. Ne olur. Hadi.
Ya olmadı.
Ya çok yakındı.
Ya nereye atıyorsun ya? Önüne attın Azra ya. Su bombası kaç tane kaldı?
4.
Tamam, en sondakini ben atacağım.
Bende de bir tane var baba.
Bakın var ya, size var ya ders vereceğim. Şu su bombalarını bir içine atamadınız.
Hadi Melisa sen al.
Dur bekle. Aa, çocuk. Anam çocuğu cadı görecek.
Eyvah çocuğu var ya cadı görecek. Buna niye bir şey yapmıyor? Nisa'yı kaçırdı bu. Nisa için gelmiş. Nisa için gelmiş.
Evet baba atıyorum.
Kaç tane kaldı? 3.
3.
Bir tane sende var. 4.
Bir tane bende.
Melisa.
Bende de var.
Bir tane de mi? Aa Azra'da da var 5.
Tamam baba atıyorum.
At şunu. İçine sok.
Ay.
Ya nereye atıyorsun?
Ya nereye atıyorsun Melisa ya? Melisa nereye atıyorsun? Ya şuradan pencerenin içine sokacaksın ya.
Ya baba olmuyor ama.
Cadı orada.
İçinde su var ya.
Aa cadı orada. Oh elini o camdan dışarı çıkıyor.
Aa, bizi mi fark
Baba.
Aa dışarı çıkıyor.
etti ki?
Aa dışarı çıkıyor cadı. Cadı dışarı çıktı. Azra vurman lazım. Arabayı çalıştırmaya çalışıyor bu.
Tekrar deniyorum. Hadi Azra yaparsın.
At şunu at. Hadi. Ya Azra nereye attın?
Çok
Melisa.
Atıyorum baba.
ağırdı.
Melisa kaç tane kaldı?
2.
2 tane yeşil mi kaldı?
İki, bende de bir tane var baba. Bende de bir tane var.
Allah. Bir tane var. Tam bir tanesi benim. En son ben atacağım. Vuramıyorsunuz. İçine de sokamadınız.
Başka gelen yok.
Bekle. Aa, ne yaptı ya? Nisa nerede? Nisa yok.
Ay bismillah.
Ne oldu? Ne oldu? Azra ne oldu?
Orada bir şey var.
Nerede? Ha böcek. Aa cadı mı gönderdi bunu? Eyvah cadı böcek göndermiş. Ya beni bıraktılar ya. Koşun gitmiş gitmiş. Nisa'yı kaçıracak cadı. Azra, Melisa neredesiniz? Ha nerede? Bir tane sende var.
Ben de.
Bir tane bende var. Bir tane. Önce kim atacak?
Ben.
Mutlaka sokun içine.
Ben atıyordum en son.
Mutlaka sokun.
Ben atıyordum.
Melisa mutlaka sokman lazım, tamam mı? Bekle ben sana söyleyeyim. Aa, nerede? Cadı nerede? Cadı yok.
İçeride baba içeride.
Ha nerede? Cadı yok.
Orada baba azıcık çıkıyor.
Bekliyor.
O çıkıyor. Ne yapıyor bu? Dışarı mı çıkıyor? Melisa şunu at. Azra seninki nerede? Elinde.
Atayım mı baba?
Melisa at şunu vur. İçine sok. Sok.
Ya.
Ya Melisa sen nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Ben sana önüne mi at dedim ya?
Ama baba olmadı.
Olmadı diyor. Kaygan mı ne bu? Ağır mı? O kadar mı ağır?
Evet ağır baba ağır.
Kaldıramıyorsunuz mu? Ya hayret bir şeysiniz ya. Şuradan basketbol atar gibi atacaksınız. Aa çekil çekil.
Tam da basketbol topu sudan değil ki yani.
Çekil. Azra'da var. Melisa üzülme. Azra'da bir tane daha var. Hadi kızım. Azra şunu at içine. Ya sen nasıl atıyorsun ya?
Ya.
Nasıl atıyorsun Azra? Öyle atılır mı? Melisa atıyorum.
Baba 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 atma atma adam.
Ne oldu? Aa adam. Eyvah cadı var ya o tarafa çıktı. Cadı adamı.
Büyü yaparsa.
Oh ya cadı var ya adamı görecek. Adamı görecek. Melisa, Nisa.
Baba.
Melisa, Azra.
Daha adam geliyor.
Eyvah cadı var ya o. Cadı adamı korkutmaya çalışıyor. Korkutamaz. Adam görmedi ki.
Görmedi baba.
Adam görmedi, telefona dalmış. Melisa, Azra adam telefon.
Bir tane daha geliyor.
O bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geliyor baba.
Lan ne yapıyorsun? Cadının üstüne gidiyor ya. Cadının arabasına gidiyor. Vallahi o kapıyı açacak şimdi, içeri çekecek, adamın haberi yok. Eyvah adamın haberi yok. O adamı, o bu.
Eyvah.
Hayır bu Nisa'yı kaçırmak istiyor.
Evet.
Atıyorum. Melisa, Azra hazır mısınız?
At baba. Baba ama bu sefer at ya.
Ne?
Hadi. Bu sefer at.
Atacağım Azra. Azra atıyorum. O çıkmış.
Amca sen yaparsın.
Cadı dışarı çıkmış.
Baba yapamazsın. Otobüs durdu.
O otobüs durdu. Adam indi. Yaşlı adam indi. Vallahi cadı var ya yaşlı adamı tutacak. Yaşlı adamın umrunda değil. Amca çekil oradan ya. Çekil çekil. Ah atıyorum.
Baba hadi sen yaparsın.
Hadi hazır mısınız?
Hadi sen yaparsın.
Vallahi bu sefer cadıyı vuracağım.
Sen yaparsın.
Sen yaparsın hadi amca.
Cadıyı vuracağım. 1. Atıyorum. Azra atıyorum.
Sen yaparsın amca hadi.
2. 3. Oh.
Oo, ıslattım.
Baba ya.
Ama nereye? Ne oldu ya?
Kaçıyor gibi.
Yok. Aa, cadı içeri girdi. Ama vuramadım ki. İçeri sokamadım.
Evet.
Aa, patlayan su cadının üstüne mi geldi?
Aa, evet.
Azra bir şey diyeceğim. Azra bir şey diyeceğim.
Baba iniyor baba. Baba bak bak iniyor.
İniyor mu? Nasıl? Nasıl iniyor? Aa, indi. Aa, indi. Vallahi kaçıyor. Kaçtı. Cadı kaçtı. Araba koşun. Nisa'yı kurtaralım.
Koşun koşun.
Azra Nisa'yı kurtaralım, koş.
Baba çağırdı.
Koş, asansörü çağır.
Ay daha birde.
Aa, bir şey diyeceğim. Arabanın içine ben sokamadım ama arabanın içine su balonunu sokamadım.
Ama şey. Fark etmiştir belki, sesini duymuştur.
Hayır, şunu gördüm, patladı ya Melisa, patladı ya, sıçrayan su böyle cadının üstüne falan mı geldi acaba?
Bir de su. Evet olabilir.
Cadılar suyu sevmiyor ya, banyo yapmayı sevmiyorlar, ondan öyle. Belki o yüzden kaçmıştır arabadan.
Koş koş.
Koşun, çıkın çabuk çabuk. Hızlı arabaya koşun. Bir saniye, cadı önümüze çıkabilir. Cadı önümüze çıkarsa yakalayalım.
Ay evet bu tarafa gelmişti.
Evet, tutuklayalım onu, hapsimize atalım, tamam mı?
Tamam.
Nerede bu? Etrafta mı? Aa, etrafta yok. Aa, hiçbir yerde yok. Arabaya doğru koşun.
Koş koş.
Koş koş. Nisa içinde mi acaba? Nisa'yı da mı götürdü? Allah'ım yarabbim, şu cadıyı yakalayamadık. Aç aç koş. Ya koşsana.
Evet.
Oh, Nisa içinde mi? Nisa nerede? Aç aç. Nisa bakayım.
Buradayım.
Aa, Nisa buradaymış.
Buradayım.
Nisa buradaymış. Melisa çıkarın Nisa'yı. Nisa buradaymış.
Baba baba asasını unutma.
Çıkartın. Ne oldu? Aa, cadı sopasını burada bırakmış. Nisa, Melisa, Azra.
Baba gel eve gidelim.
Aynen. Şimdi bu cadı var ya, bunu arayacak. Bize gelecek. Biz de ne yapacağız? Tutuklayacağız. Şimdi koşun eve, tuzak kuralım. Cadı geri gelecek.
Tamam koşun.
Oo!
Hadi arkamdan gel, çabuk ol.
Tamam dur yetişiyorum.
Durun, beni bekleyin.
Tamam, geldiniz mi?
Geldim geldim yetiştim.
Ben de hemen arkanızdayım.
Hadi hep beraber ilerliyoruz.
Tamam Melisa, hemen yanındayım.
Durun ya, ben geride kaldım.
Bu sesler ne ya?
İçeride eşyalar kırılıyor.
Hey, içeride birisi dağıtıyor.
Toplanın.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki, gelsin bakalım göreceğiz.
Hazır olun, geliyor.
Aa, cam kırıldı.
Bu kimse duvarları kırıyor.
Duvarları mı kırıyor?
Aa, ayak sesleri.
Çok güçlü.
Her kimse yakalayalım mı?
Evet, yakalayalım onu.
Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz.
Melisa fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız?
Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay.
Aa, bir kırılma sesi.
Neresi kırıldı?
Kapıdan gelen yok.
Nisa sen bir şey görüyor musun?
Evet Nisa, bir şey görüyor musun?
Hey Nisa, sana diyorum.
Nisa nerede?
Biraz önce buradaydı. Melisa, Nisa nerede? Melisa sana diyorum, Nisa nerede? Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu. Bu ses nereden geliyor? Hey, sen de kimsin?
Ben Hulk.
Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum, kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Peki o zaman. Al, bunlar senin. Hadi al.
Hayır, onlar gerçek değil.
Peki o zaman. Yedim işte. Al, bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver.
Peki.
Hey, ne oluyor? Neredesiniz?
Nisa nerede?
Nisa nerede? Nisa nerede?
Bilmiyorum, anca seni kurtarabildim. Aa, buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa evet, araba.
Melisa koş arabaya. Melisa koş.
Çabuk çabuk.
Aa, burada yok.
Burada da yok, bakıca bakalım. Bunların içinde mi ya?
Melisa burada yok herhalde.
İyi bak, iyi bak.
Burada kimse yok. Beni takip et.
Nerede bu ya?
Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hey, arkanıza bakın.
Nisa televizyonda.
Buradayım, buradayım.
Nisa ne yapıyorsun orada?
Odanın içindeki rakamları bulun.
Odanın içindeki şifreler mi?
Ve kumandaya girin, çabuk olun.
Hadi çabuk bulalım bu şifreleri.
Burada yok.
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Aa, buldum.
Hadi yapabilirsiniz.
3 tane daha lazım. Devam et aramaya.
Hadi sizi bekliyorum.
Aa, dördüncüyü buldum.
2 tane kaldı.
İkinciyi buldum.
Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım.
9, 50, 86. İbrahim söylüyorum gir. 23, 49, 50, 86.
Giriyorum, bekle bir saniye.
Hadi çabuk ol.
Tamam, girdim.
Gözlerinizi kapatın. Oh.
Oley!